Ay, onu göremedim, kusura bakma. Evet. Evet, devam et, devam et. Devam et. Sakin oyna. Pas ver. Pas ver lan. Aa, bu gol olur mu ya? Langır langır golları yiyor. Devam et. Yavaş, yavaş. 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 Güzel, devam et. Hey! Hadi at şunu. At şunu artık. At şunu. Vay be, güzeldi ama. İyi düşündün. İyi güzeldi ama. Devam et, devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Çek, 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 çek. Çek. Ulan be. Ay, daha önceden çekecektin. Geç kaldım. Evet. Yavaş. Güzel. Çok güzel. Basaf. Yavaş, çok güzel. Evet, devam et. Devam et, devam et.
Şahane. Devam et, devam et. Devam et. Ah. El var. Tamam. Vay! Vay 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 vay. Şahane. Şahane. Devam et, devam et. Aferin. Güzel gol. Güzel gol. Devam et. Şut çekin, şut. Şut çekmiyorsunuz. Kaleci. Gol. Gol, gol. Devam, devam, devam. Çekebilirsin. Vay. Devam, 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 devam. Devam. Aferin. Aferin Hüseyin. Yavaş. Kafanı kaldır. Aferin Harun. <laughs> Allahu Ekber. Pas. Bu gol. Bu gol. Bu gol. Oyna lan. <laughs> Allah yarabbim ya. Yavaş, yavaş. Yavaş. Devam et, devam et. Vay, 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 vay. El, el. Tamam. Devam et. Devam et. Pas. Allah Allah. Yavaş. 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 Devam, devam, devam. Yavaş. Yavaş. Vay, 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 vay. Çek abi, çek abi. Ay. Kaleye ver abi ya. Pas. Ah be, ah be. Tamam, bunu gördük yani. Kamerayı çektik. <laughs> Allah ekber. Bitti mi? Evet, bitmiş.